Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. 1 Nisan 2022 tarihi itibariyle Opel cephesinden de fiyatlarının revize olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Son değişiklikler nasıl? Bunlardan bahsedelim. Biliyorsunuz Stellantis grubundan olan Opel'de en son 15 Mart'ta fiyatlarında bir değişiklik yapmıştı. Zaten listeden de göreceksiniz. 3 Mart'ta da Mart ayının ilk fiyat değişikliğiydi. Şimdi 1 Nisan itibariyle farklara bakalım arkadaşlar. Corsa ile devam edelim. Ama lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Corsa'nın arkadaşlar tüm modellerinde şu an başlangıç paket, elegans paket geliyor. Corsa'da 379 bin lira, herhangi bir değişiklik yok. Listeden de görüyorsunuz 15 Mart itibariyle fiyatlarla aynı. Hiçbir değişiklik yok. Crossland'a bakalım. Crossland'ın da başlangıç modeli 449.700 TL arkadaşlar. Full paketi 614.900. Zaten listeden de görüyorsunuz. Herhangi bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Ancak sadece Mokka'da bir fiyat farklılığı var. Mokka 15 Mart'ta 130 beygirlik başlangıç paket 619.900'dü. 1 Nisan'da 629.900, 10.000 zam. GS Line paketi 649.900'den 674.900'e 25.000 zam. Ultimate paketi 698.900'den 729.900'e 31.000 TL'lik bir zam olduğunu görüyoruz. Yani 10.000 lirayla 31.000 liralık arasında liste fiyatlarında zam gelmiş Mokka'ya. Insignia'ya baktığımız zaman başlangıç paket 838.900 ve full paketi 939.900 olarak herhangi bir değişiklik yok. Fiyatları aynı arkadaşlar. <clears throat> Diyerekten kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.